Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün patlamış mısırlara böyle puan vereceğiz. Bu patlamış mısırlar meyveli böyle değişiyor arkadaşlar. Evet şimdi şunları bir yatıralım değil mi? Evet yatıralım şöyle.
Evet, gözükmüyoruz çünkü.
Şimdi gözünü kapat oğlum. Bir tane seç bakalım tadını. Merak ediyorum. Neyliymiş bakalım.
Aa, kakaolu.
Oo, takolu arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi bu takoluyu açıyoruz arkadaşlar. Hemen açalım.
Bunun tadının güzel olabileceğini düşünüyorum.
Şimdi puanlama vereceğiz. Evet ben de merak ediyorum. Bir açabilirsek inşallah. Şöyle.
Makas getireyim mi?
Makas gerekmez de. Heh. Bekleyin durun. Şimdi Seytan'dan başlıyoruz bakalım.
Şeytan çok seviyorum.
Kudret Nur Hanım. Şimdi ben alıyorum.
Normal patlamış mısır gibi.
Kaç puan?
On.
10 puan veriyorsun. Seytan'dan 10 puan arkadaşlar. Sen?
Beş veriyorum çünkü biraz tuzlu çok bence.
Kudret, Nur, Kudret Nur'dan pardon 5 puan. Ben beğenmedim açıkçası. Ben 3 puan veriyorum arkadaşlar. Şunu eliyoruz. Şuraya bırakıyorum.
Yere koyacağım.
Şimdi ben seçiyorum. Gözümü kapatıyorum arkadaşlar. Seçtim.
Aa kakaolosunu bırak.
Oo, en çok sevdiğim çikolatalı arkadaşlar. Siz de sever misiniz?
Çok merak ediyorum ben.
Hemen açıyorum. Bakalım deneyelim. Şöyle bir açalım. Şimdi ilk bunu ben denemek istiyorum tabii ki.
Tamam.
Evet.
Bize de ver.
Hmm.
Tadına
Efsane. 10 puan arkadaşlar.
100 puan.
Benden çikolatalı patlamış mısıra 10 puan. Senden?
100.
0.
Ay çok kötü ya.
Sen?
100.
100 olmaz. Hayır. 10 ile 0 arası.
10. 10.
Seytan ve benden 10 puan arkadaşlar. Bunu da çok beğendik. Evet şimdi Kudret Nur seç bakayım.
Hmm.
Bakalım bakalım bakalım.
Peynirli.
Peynirli arkadaşlar peynirli. Bakalım.
Kakaolu berbattı.
Peynirliyi beğenecek miyiz? Hemen açalım.
Peynirli. Normal bazı
Şöyle kız bunun açılması da zor ha biraz. Niye böyle zor açılıyor ki?
biz peynirli patlamış mısır yemiştik değil mi bir kere?
Yemiştik bence. Evet.
Ama tadı güzeldi.
Şimdi Kudret Nur baksın.
Ben bakıyorum. Hmm. 9 puan. Hmm.
Güzel. Kötü değil.
Sekiz. Sekiz.
Ben de 8 veriyorum arkadaşlar sen.
9.
Seytan'dan 9 puan.
Hala benden kimse on alamadı.
Evet bu da tamamdır. Şimdi Seytan seçsin bakalım.
Hadi.
Gözünü kapat. Evet arkadaşlar Seytan muzlu seçti böyle.
Oo, muzlu karamelli.
Bakalım.
Muzlu ve karamelli.
Hemen muzunun tadına bakalım. Açtık.
Bunun tadına güzel olabileceğine inanıyorum.
Ben de merak ediyorum. Aa niye açılmıyor ya? Neyse açtık bakalım.
Aa, evet.
İlk ben bakayım.
Biz de bakalım. Hmm.
Hı hı. İki puan veriyorum.
Hmm.
Sen?
10 puan.
Sen de her şeye 10 puan veriyorsun ha.
Ben tadı biraz sevmedim.
Tabii ki de
9.
Tamam. Şimdi ben seçiyorum arkadaşlar. Bakalım hangi güzel bir patlamış mısır gelecekmiş.
Ben
Seçtim.
Oo ne geldi? Görmedim.
Karamelli arkadaşlar.
Karamelli.
Bakalım. Karamelliyi de severiz.
Karamelli. Hmm, bakalım. Az önceki aynen muzlu ve karamelliydi.
Hemen açalım. Hemen bakalım.
Hmm. Aa, düştü.
Şöyle. Tamam alma. Alma kalsın.
Sonra alırız.
Hmm. İdare eder.
Hmm. On aldı benden. 20, ay 20'dir. Ee, 3.
5 puan arkadaşlar.
On. Güzel.
5 puan.
Hiç damak tatlarımız uyuşmuyor.
Şöyle katalım. Evet şimdi Kudret'i seç bakalım.
Ben de.
Gözünü kapat.
Hmm, bunu aldım.
Bakalım.
Oo, kırmızı.
Elmalı tarçınlı.
Bunu denemek istemiyorum.
Yo bakalım. Hemen elmalı tarçınlıya bakalım.
Ben de hani birisi yeşil elmalı.
Sen kırmızı, sen yeşil.
Hmm, tarçınlı geldi.
Hmm.
Sıfır. Sıfır.
Evet ben de sıfır veriyorum.
Yeşile de bakabilir miyim?
Beğenmedim. Birazdan böyle şey yapalım. Şimdi tekrar evet Şeytan seç bir tane.
Hmm. Bu arada ben de sıfır verdim.
Limonlu. Bakalım limonlunun tadı ne kadar güzelmiş.
İnşallah eski değildir.
Ay bu nasıl tat ya? Hı, Beğenmedim arkadaşlar ben.
Ben
Meyveli patlamış mısır denemeyin. Söyleyeceğim.
denemeyin ama şey sevdim.
Denemeyin. Bir de açabilsem.
Şu peynirli çok güzeldi.
Kız bu açılmıyor ya.
Bir de şu barbekü de güzel gözüküyor.
Aa, heh, açtım.
Güzel yapmışım Eski değil mi?
Bakıyorum.
Hmm, küçük alacağım. Küçük alacağım.
Hmm.
Sıfır.
Sıfır. Bence de sıfır.
Eksi bir resmen ya.
Güzel değil. Ben geliyor. Şeytan kaçtı arkadaşlar. Tadını beğenmedi.
Teyzem arkadaşlar.
Şimdi bir de şu barbeküye bakalım.
Sıfır. Sıfır verdi. Barbeküyü çok merak ediyorum.
Ben de merak ettim. Bir açalım. Hemen cikler bakalım arkadaşlar.
Hmm.
Ama tavsiye etmiyorum. Siz bakmayın olur mu? Siz alıp da yani tadına bakmayın bence.
Ama peynirliye bakabilirsiniz.
Şöyle bakayım.
Gel gel barbekülüyü aç.
Güzel. 10 puan.
Hmm, Ben bunu güzel bekliyordum.
Barbekülü 10 puan arkadaşlar.
Lütfen. Ben barbekü.
10 puan. Şunu beğendim.
On.
Evet arkadaşlar şimdi Seytan beğensin bakalım.
Ben. Hadi. Bunu aldım. Neymiş bu? O peynirli ve soğanlı.
Neyliymiş bu? Peynirli ve soğanlı. Hemen açıyoruz.
Bunun tadı bu güzel olabilir.
Bakalım arkadaşlar bunun tadı nasıl bir şeymiş. Ama yalnız ben bunu açmayı beceremiyorum.
Ben
Her açtığımda bu sorunu yaşıyorum arkadaş. Hemen bakıyorum.
ben merak ettim. İki tane aldım. Hmm. Çok güzel.
Fena değil.
Dokuz.
Güzel.
On.
Ben de 9 puan veriyorum arkadaşlar.
Bence de.
Şimdi sıra bende. Şimdi ben bakıyorum. Hangisini seçelim?
Meyveyi en son bakalım. Meyveyi en son bakalım. Karamel de
Ee, tuzlu karamelli arkadaşlar görüyorsunuz. Evet şimdi bunu açalım.
Karamel de güzeldi.
O karamelli bu tuzlu karamelli. Kudretli.
Tuz bir şey değiştiriyor mu acaba? Değiştirmez bence ya.
Değiştirir tabii ki.
Tabii değiştirmez.
Hemen bakıyorum.
Hmm, İki alacağım tadını. Çok mu kötü?
Beğenmedim hayır.
Bilmiyorum.
Kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Bir, hadi bir.
Sıfır.
Bir.
Evet şimdi de şuna bakalım.
Bunu anne teker teker bütün renklerini denememiz lazım.
Meyveli arkadaşlar karışık meyveli. Şimdi buna bakalım.
Teker teker bütün renklerini denememiz lazım. Farklı farklı çünkü. Önce moru alıyorum. Mor tatıyor. Oh.
Hmm.
Anne renkleri farklı Yemem.
Hmm, hmm, hmm.
Yemek Sıfır.
Beğenmedim. Evet arkadaşlar. Beğendiğimiz soğanlı, çikolatalı, peynirli ve barbekülü.
Peynirli. Barbekülü. Barbekü nerede? Barbekülü. Ay, çok mu sevdim?
Bu dördünü tavsiye ederiz arkadaşlar. Alırsanız eğer bunları alıp deneyin diyorum ama şuradakileri kesinlikle almayın.
Evet.
Ee, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere puanlamamızı verdik. Sadece şu dördünü tavsiye ediyoruz. Diğerlerini tavsiye etmiyoruz. Görüşmek üzere kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın.